Çok geçmiş olsun.
Çınar Bey. Teşekkürler, sağ olun.
Ben, Ayşegül, hepimiz yanınızdayız. İsa iyileşecek, merak etmeyin.
Bir iyileşse. İnsan böyle felaketlerde anlıyor. Keşke şunu da yapsaydık beraber. Keşke biraz daha koklasaydım diyor.
İnanın geçecek. Hiçbir şey yarım kalmayacak.
Çok erken büyüdü benim İsa'm. Mecbur. Ha küçücüktü. Ben alamam diye hiçbir şey istemezdi. Ben üzülmeyeyim diye yaramazlık bile yapmazdı. Sonra yeni bir hayat kurduk kendimize. Benim oğlum ilk kez mutluydu. Benim oğlum dünyanın en masumuydu. Ne istediler benim oğlumdan?
Ona zarar verenler mutlaka cezasını çekiyordur. Bazı günahlar asla affedilmez. İsa iyileşecek, merak etmeyin. Biz de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Eğer benden bir isteğiniz olursa.
Allah razı olsun Çınar Bey.
Görüşürüz.
Taş kafam. Daha iyisin değil mi?
İyiyim.
Ben de diyorum bir Meltem'i arayayım. Dağın başında bıraktık kız öyle bir başına.
Ara sen ara. Zaten başımızın dertten kurtulduğu yok ki. Ben de gideyim bir Ümran Hanım'ın yanına.
Olur dedim. Dikkat et.
Yok yok, iyiyim şimdi. Siz bakmayın annemin bu kadar telaş yaptığına.
Ya ben vereyim dedim babama ama o sana anca yetiyor dedi babam.
Yani oğlum.
Sağ ol Sinan.
Şş lan İsa. Beyin lazım mı beyin? Bak istiyorsan sana benimkinin yarısını veririm. Sana yemin ediyorum sırf çapkınlık lobunu alsan bir yıla kalmaz milli çapkın olursun.
Yok be Poyraz abi. Seninki de sana anca yetiyor şimdi. Kıt kanat geçiniyorsunuz zaten.
Vay. Ulan biz sana böyle mi yapıyoruz be? Zaten kırgınım sana.
Ne yaptım abi?
Yokluğumda gidip takdir almışsın. Püh, yazıklar olsun sana be. Rezil ettin beni be.
Affedersin be abi, dalgınlığıma geldi. Şuradan çıkayım, söz iade ederim.
Heh, göreceğiz bakalım.
İsa abi, iyileşeceksin değil mi? Zaten senden başka arkadaşım yok.
İyileşecek benim İsa'm Sinancığım, tabii ki iyileşecek.
<laughs> Bilmiyorum ki. Bekliyoruz işte.
İyileşecek tabii ya. İyileşecek tabii. O ne biçim laf ya? Hep var ya. Hep o Ayfer denen kız yüzünden oldu bunlar ya. Yaktı, kuruttu, bitirdi oğlanı ya. Verdi kendini kolaya, verdi kendini gazoza. Sonra ne oldu? Karaciğer iflas erteleme talebinde bulundu. Bu sefer ne oldu? TMSF karaciğere el koydu. Ama biz ne yapacağız? Ne edeceğiz? O parayı denkleştireceğiz. O karaciğeri alacağız. Bu kadar. Ayrıca da o Ayfer'in de Allah belasını versin.
Ayfer kim Poyraz Bey?
Poyraz yok. Poyraz öldü. Bendeniz Hikmet.
Hikmet kim ya?
Hikmetimden sual olunmaz İsa'cığım.
Biz kapatsak mı artık?
Öpüyorum İsa'cığım.
Yarın geleceğim İsa abi. Hoşça kal. Öpüyorum.
Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş.
Neden hep biz sıkışıyoruz baba? Neden biz sevince sevdiğimizin başına felaket geliyor?
Hakkın adeti böyle. Kişi sevdiğiyle sınanır.
İsa'yı bir daha şu yatağın üstünde görmeyeyim diye çok dua ettim. Çok yalvardım. Ama işte yine buradayım. Şu pencerenin arkasında yattığı her an ömrümden eksiliyor yavrumun.
Ah, ah, onu oradan bir çekip alabilsem. Bilsem ki iyileşecek oradan çıkınca. Ellerimle yıkarım burayı. Yıkarım.
Taşkafa, sana her şeye derman olacak bir şey söyleyeyim mi?
Buyur baba.
Sabır. Sabır her derdin devasıdır oğlum.
Eyvallah baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.